Evet. Metinleri tweet haline getirmeye devam ediyoruz. Delail dosyasından az önce yaptığımız bir önceki videoda bir tane 140 karakterlik bir tweet elde ettik ve bunu sarıya boyadık. Bir tane daha yapalım mesela. Bir örnek daha yapalım. Bir de kısa tweetler var, kısa salavatlar var. Onlardan bir tane yapalım. Mesela şunlar. Mesela diyor ki Allah'ım Resul'ün Ebul Gasım'a salat eyle. Yani Resul'ün Kasım'ın babası, Efendimizin oğlu Kasım'ın babası, ismi Kasım olduğu için onun babasına salat eyle diyor. Bunu böyle aldık. 97 tane şeyimiz var. İki türlü yapabiliriz. Ya yine bir tane buradan kısa cümle alabiliriz. Mesela şunu alırız. Bir de bunu ekleriz. 48. Yine 48 karakterimiz kaldı. Bir tane daha alabiliriz. Ekledik. 3. Şimdi bunu mesela okuduğumuz zaman Allah'ım Resul'ün Ebul Gasım'a salat eyle. Allah'ım tevazu sahibi olan zatı salat eyle. Allah'ım rahmeti getiren zata salat eyle diye sürekli tekrar etmek yerine şöyle yapalım. Allah'ım Resul'ün Ebul Gasım'a virgül salat eyleyi sileriz. Allah'ımı da sileriz. Ondan sonra devam ediyor. Allah'ım Resul'ün Ebul Gasım'a tevazu sahibi olan zata salat eyleyi sildik. Allah'ım ifadesini de sildik. Virgül koyduk. Rahmeti getiren zata salat eyle diyor. 47 karakterimiz var. Şöyle yapabiliriz. Sonunu bağlamak için de az önceki gibi Efendimiz Muhammed'e veya sevgililer sevgilisi Muhammed'e, artık ne istersek. Mesela burada ne demiş? Efendimiz Ümmü Nebi Muhammed'e demiş. Getiren zatadan sonra bir virgül koyarız. Ondan sonra Efendimiz Ümmi Nebi Muhammed'e salat eyle demiş olduk ve bu metinden, karışık metinden bir tane salavat elde etmiş olduk. Yine Allah'ım Resul'ün Ebul Gasım'ı buradan bulacağız. Sarı hale getireceğiz. Tevazu sahibi olan zata Bunu sarı hale getireceğiz ki bir daha kullanmayalım diye. Bizim dosya sistemimizde sarıya boyanmış olan herhangi bir cümle daha önce kullanılmıştır anlamına gelir. Dolayısıyla bunu daha sonra bu dosyayla ilgilenecek başka bir arkadaş kullanmamış olacak. Bir de Efendimiz, bir de ne dedik? Rahmeti getiren zata. Bunu böyle de yapabiliriz. Bu küçükleri de küçükleri birleştirme şeklinde de yapabiliriz. Veya bu büyüklerden bir tanesini aldıktan sonra, bir uzun bir cümle aldıktan sonra mesela hemen onu da örneği yapalım. Ne diyor? Allah'ım Efendimiz Muhammed'e kendisi için senden istediği şeylerin en faziletlisini ona ihsan eyle. Mesela bu bir dua. Aynı zamanda bunu kopyala dedik. En başına koyalım. Yapıştırdık. Şimdi 87 tane fazla geldi. Oraya bir şeyler ekleyeceğiz. Şimdi buraya 39 tane karakter ekleyebiliriz. Allah'ım mesela bu düzeltmeleri de yapalım. Efendimiz Muhammed'e kendisi için senden istediği şeylerin en faziletlisini ona ihsan eyle dedik. Ve az önceki kısa cümlelerden bir tanesini buna ekleyelim. Mesela Allah'ım Resulün Ebu'l Kasım'a salat eyle. Et dedik. Şimdi mesela iki tane karakterimiz var silmemiz gereken. Birini buradan sildik. Birinde şu boşluğu sildik ve bir tane salavat oluşturmuş olduk. Dolayısıyla hem şu cümleyi sarıya boyuyoruz hem de Ebu'l Kasım cümlesini yukarıda boyamıştık zaten, sarıya boyamış oluyoruz. Yani mantığımız bu şekilde bu dosyayla alakalı. Dosyadan salavatlar çıkarma. Allah'ımla başlamayan mesela şunun gibi, bunlar salavat değil dua. Bunlar şimdilik kalsın ama Allah'ımla başlayan uzun olan cümlelerin hepsini bu şekilde başında Allah'ım sonunda da salat et şeklinde olacak şekilde ortasını büyük paragrafları böle böle büyük paragraflardan cümleleri alıp ifadeleri alıp anlam bütünlüğü bozulmayacak şekilde bu ortasına koyacak şekilde salavatlar elde etmiş olacağız. Diğer dosyalarda da yine mantık bu şekilde. Bu şekilde kısaltmalar yapabiliriz. Anlam bütünlüğü bozulmayan kısaltmalar yapmakta hiçbir sakınca yok.